İran'ın saldırısı bölgenin geleceği açısından tehlikeli sonuçlar taşıyabilir. 13 Nisan Orta Doğu'da Amerika önderliğindeki caydırıcılık yapılarının ciddi bir başarısızlığına işaret ediyor diyenler var. Biden yönetimindeki yetkililer Washington'ın Tahran'la arka kanallardan iletişim kurduğunu, düşmanı için net kırmızı çizgiler çizmek yerine saldırının boyutu ve niteliği hakkında müzakere yaptığını öne sürüyorlar. 19 Nisan sabahı İran'ın İsfahan ve Tebriz kentlerinde patlama sesleri duyuldu. Bu durumun İsrail'in İran'a yönelik misilleme saldırısından kaynaklandığı belirtildi. İran ise hava savunma sisteminin devreye girmesi ve insansız hava aracının imha edilmesi nedeniyle bu seslerin duyulduğu bilgisini verdi. Bu durum İsrail'in İran'a bir mesajı olarak değerlendirildi. İsrail, İran'ın orta bölgesinde Natanz nükleer tesisi ve İran Hava Kuvvetleri üssünü kolayca vurabileceklerinin ipuçlarını veriyor gibiydi. İran şimdiye kadar devletler arası bir çatışmaya girmekten kaçındı. Yemen, Lübnan, Filistin ve Suriye'deki bazı gruplar aracılığıyla İsrail'i tehdit etti. Bunda da başarılı oluyor. Yani Şii örgütlerle İsrail'e karşı mücadele yürütüyor. Bölgesel rekabette İran Şii Müslümanları desteklerken İsrail bölgedeki müttefikleriyle ilişkilerini güçlendirmeye çalışıyor. Bunlar arasında Sünni Arap ülkeleri de var. Yani İsrail'e karşı topyekün bölgesel bir ittifak yok. Özellikle Arap ülkeleri açısından tıpkı Filistin meselesinde olduğu gibi herkes zaman ve çıkarına göre hareket ediyor.
Bir devlet, İran gibi bir devlet İsrail'e saldırdığı zaman bu İsrail'in yaşamsal noktada tehdit edildiği anlamına gelir. Dolayısıyla bir beka problemi İsrail açısından ortaya çıkmıştır. Bu Batılılar buna bu şekilde bakacaklardır. O yüzden Netanyahu meselesi olarak değil de daha çok İsrail konusu olarak bakılacaktır. Bunun tabii Gazze meselesindeki dikkati biraz İran'a kaydırması ve İsrail'in daha güçlü bir şekilde desteklenmesi sonucunu doğurabilir. Ama bunun ne kadar işe yarayıp yaramayacağı ise bu eskalasyonun, bu tırmanmanın nereye doğru gideceğiyle doğrudan ilgilidir.
Ben artık 2024 itibariyle İran ve İsrail ilişkilerini sadece ikili ilişki dinamiği üzerinden okumayı doğru bulmuyorum. Burada biz küresel güçlerin vekil güçlerine dönüşen iki bölgesel güçten bahsediyoruz. Burada neyi kastediyorum? Özellikle Doğu Akdeniz hattı bugün ABD, Rusya ve Çin'in en önemli rekabet alanını oluşturuyor ve biz Rusya ve Çin'in daha çok İran bloğunu desteklediğini, ABD ve Avrupa tarafının da İsrail'i desteklediğini görüyoruz. Dolayısıyla Burada İran ve İsrail arasındaki gerilimi aslında kendi çıkarları doğrultusunda devşiren küresel güçlerden de bahsediyoruz.
Herkes ne olacağını merak ederken İsrail'de toplanan savaş kabinesi İran'ı yanıtsız bırakmak istemedi. Sanki kontrollü bir yanıt isteniyordu. Nitekim 19 Nisan tarihinde sabaha karşı gerçekleşen küçük çaplı saldırı İsrail'in kontrollü gerginliği devam ettirmek istediğini ortaya koydu. Hatta yapılan saldırıyı İsrail doğrudan üstlenmedi. Ancak İsrail İran'a gerekli mesajı verdiğini düşünüyordu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e savunmada yardımcı olabileceğini ama İran'a yönelik bir saldırıya katılmayacağını açıktan söylemişti.